Merhabalar, bu videoda beraber harita üreteceğiz. Önce size haritada olması gereken temel elemanlardan bahsedeceğim. Sonra da harita üretirken nelere dikkat etmeliyiz, bunlara değineceğim. Haritada bir başlık olması gerekiyor. 2 lejant olması gerekiyor. 3 ölçeğin olması gerekiyor. 4 kuzey oku ya da koordinatlı gridlerin olması gerekiyor. Eğer kuzey okunuz varsa koordinatlı gridlere gerek yok. Eğer koordinatlı gridler varsa da kuzey okuna gerek yok. Neden peki? Çünkü koordinatlı gridleriniz varsa siz kuzeyin hangi tarafı olduğu bilgisini çıkarabilirsiniz haritadan. O yüzden de kuzey okuna gerek kalmaz. Bilgi kirliliğini önlemek için de ikisinden birini tercih etmenizi tavsiye ediyorum. İkisini birden tercih ederseniz hiçbir şey olmaz ama kalabalık olmuş olur sadece. Harita üretirken peki nelere dikkat etmeliyiz ki iyi bir harita üretebilelim? İyi bir harita üretebilmeniz için kullanıcının minimum çaba harcayarak maksimum derecede bilgi çıkarması gerekir. Bunun için de bazı dikkat edilmesi gereken noktalar var. Örneğin başlığın kısa ve net olması gerekiyor. Kullanıcı direkt baktığı zaman başlıktan ne anlatmak istediğinizi kavrayabilsin. Bunun yanı sıra lejanta sık sık bakma ihtiyacı hissetmemeli. Yani dönüp dönüp tekrar tekrar bakarak haritayı incelemeye kalkmamalı. Direkt kafasında yer etmeli lejanttaki bilgiler. Hemen şimdi bunları inceledikten sonra harita üretme aşamasına geçelim. Harita üretmek için katmanlara verimizi ekleyeceğim. Bunun birden fazla yolu vardı ama ben bu sefer Layer Add Layer seçeneğinden gideceğim. Verim benim vektör bir veri olduğu için Add Vector Layer'ı seçiyorum. Seçtikten sonra verimin olduğu dosya adresine geliyorum. Benim verim shapefile şeklindeydi. O yüzden ben buradan .shp uzantılı dosyayı seçiyorum açmak için. Aç diyorum. Ekle diyorum ve haritam, verim artık bu ekrana geldi. Biraz inceleyelim. Bu veri ne verisi? Bu veri Türkiye'de il bazında kişi başına gayri safi yurt içi hasıla değeri. Hemen attribute table'ımızı açıp inceleyelim neler varmış diye. Önce illerin isimleri var. Shape length var. Shape area'mız var. İllerin ID'si var. Yani plaka değerleri var. Burada da 2019, 2020 ve 2021 yılına ait gayri safi yurt içi hasıla değerleri var. Gayri safi yurt içi hasılanın yüksek olması olumludur. Yani gayri safi yurt içi hasıla yüksekse o ilin ekonomik düzeyi yüksektir bilgisi çıkarılabilir. O yüzden olumlu bir durumu bizim haritada yansıtabiliyor olmamız gerekiyor. Bunun için de bu renklerden kurtulup daha haritamızı düzgün bir şekilde temsil etmenin yollarını aramalıyız. Bu yüzden Properties'e geliyorum ve sembolüsünü değiştirmek istiyorum. Burada single symbol yerine Graduated seçiyorum. Renklerin derecesini kullanarak bir harita üreteceğim çünkü. Burada Color Ramp'te istediğiniz renkleri, skalayı seçebilirsiniz. Ama burada şuna dikkat etmemiz gerekiyordu. Lejanta sık sık bakma ihtiyacı hissetmemeli kullanıcı. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Renklerin gücünü kullanmamız gerekiyor. Nasıl kullanacağız peki? Örneğin yeşil olumluyu haber verir. Eğer siz bir yerde yeşil görüyorsanız orada iyilik vardır, güzellik vardır, olumludur sonucunu çıkarırsınız genel olarak. Kırmızılar da tehlikeli, olumsuz durumların işaretçisi. O yüzden siz kırmızıyı gördüğünüzde tehlikeli, olumsuz durumların olduğunu varsayarsınız, çıkarırsınız genel olarak. Biz şimdi olumlu bir durumu haritamıza aktarmak istediğimiz için, yani gayri safi yurt içi hasılanın yüksek olduğu yerler daha olumlu bir sonucu gösterdiği için biz Greens'i seçerek aktarmak istediğimiz bilgiyi daha efektif bir şekilde aktarabiliriz. Color Ramp'imizi seçtikten sonra Classify diyorum. Ama önce bizim hangi değere göre renklendirmeyi yapacağımızı seçmemiz gerekiyor. Örneğin ben 2021 yılına ait GSYH değerini haritaya aktarmak istiyorum. O yüzden bunu seçiyorum. Seçtikten sonra Classify diyorum ve burada sınıflandırmayı yapıyor. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. İnsanlar maksimum 7 sınıfa ayırabiliyor. Bizim haritayı etkili bir şekilde aktarmamız için maksimum 7 sınıf kullanmamız gerekiyor. Ama 7 sınıfta çok fazla olduğu için ben bunu 5 olarak değiştirmeyi tercih ediyorum. Bu değer aslında biraz da size bağlı. Siz nasıl haritanızı daha iyi temsil edeceğinizi düşünüyorsanız ona göre tercihinizi değiştirebilirsiniz. Bunu seçtikten sonra Classify diyorum, Apply diyorum ve haritamız artık istediğimiz gibi renklendi. Hemen şimdi harita üretimi aşamasına geçelim. Haritayı üretmek için Project'e geliyorum. New Print Layout diyorum. Buradan ister isim verebilirsiniz, isterseniz de boş bırakıp devam edebilirsiniz. OK diyebilirsiniz. Ben isim vereceğim. Türkiye'ye İl bazı GSYH kişi başı GSYH. OK dedim. Böyle bir ekran karşılayacak. Bu ekranda mouse'unuzun tekerleğini kullanarak yakınlaştırabilirsiniz, uzaklaştırabilirsiniz. Gerektiği kadar yakınlaştırıyorum.
Yakınlaştırdıktan sonra hangi bilgileri haritamıza eklememiz gerekiyordu bir kontrol edelim. Başlığımızın olması gerekiyordu. Lejantımızın olması gerekiyordu. Ölçeğimizin, kuzey okumuzun ve koordinatlı gridlerimizin olması gerekiyordu. Ya da daha doğrusu. Bunu kapatıyorum. Önce bir haritamızı eklememiz gerekiyor. Haritayı istersek Add Item'ın altındaki Add Map'ten ekleyebiliriz. İstersek buradaki kısa yoldan ekleyebiliriz. Sizde burası farklı bir yerde olabilir. Ama şu sembolojiyi görüyorsanız bu Add Map'in sembolojisi. Bunu seçtikten sonra böyle bir artı çıkıyor karşımıza. Bu artı bizim aslında alan seçmemizi söylüyor. Mouse'un sol tuşuna basılı tutarak alanımı seçiyorum. Seçtim. Haritam geldi. Şimdi buna ne ekleyecektik? Başlık ekleyecektik. Başlığımızın olabildiğince kısa ve net olması gerekiyordu. Elimizden geldiğince uygulamaya çalışalım. Buradan Add Item'dan Add Label'a geliyorum. Yine isterseniz kısa yolu da tercih edebilirsiniz. Ben genelde burayı kullanmayı tercih ediyorum. Add Item'a, Add Label'a geldim. Yine alan seçmemi istiyor. Alan seçiyorum. Burada bakın şöyle default bir metin geliyor. Bunu değiştirebiliyoruz. Değiştirmek için label'ı seçiyorum. Label'ı seçtikten sonra Item Properties'e geliyorum. Burada Main Properties kısmı var. Buradan metni değiştirebilirim. Bu ne verisiydi? Başlıkta siliyorum. Sildikten sonra haritama isim veriyorum. Türkiye il bazında kişi başı GSYH. Olabildiğince kısa ve net oldu. Siz başlığınızı kendinize göre değiştirebilirsiniz. Ama küçük oldu. Şimdi boyutlarını değiştirmek için de burada font var. Fonta geliyoruz. Buradan istediğimiz gibi istersek yazı tipini değiştirebiliriz. Ben mesela hangisini yapayım? Şunu yapalım. İsterseniz boyunu değiştirebilirsiniz. Mesela 30 iyi oldu buraya. Buradan rengini de değiştirebilirsiniz. Ben siyah bırakacağım. Buradan gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra Label fontun yanındaki oktan geriye geliyorum. Geriye geldikten sonra devam ediyorum. Evet, başlığı tamamladık, boyutunu ayarladık ama biraz da ortalayalım. Şurada Horizontal Alignment'a geliyorum. Center'ı, Vertical Alignment'a geliyorum. Middle'ı seçiyorum. Ve artık başlığımız ortalanmış bir şekilde duruyor karşımızda.
Bunu da yaptıktan sonra başlığımız tamam artık. Başlıktan sonra lejantı ekliyorum. Lejantı da yine aynı şekilde ister Add Item'dan isterseniz buradaki kısa yoldan ekleyebilirsiniz. Diyelim ki buradaki kısa yolunuz yok. Görünmüyor burada. Muhtemelen kapalıdır öyleyse. Eğer kapalıysa buraya gelip Items panel olma yok, o değilmiş. Açalım bunu. Hangisi? Properties Guide. Bu da değil. Şuraya bakalım ismine. Toolbox'mış. Şuradan Toolbox'ı kapalıysa siz ekranda kısa yolu göremezsiniz. Açmak için boşlukta sağ tıklayıp Toolbox'ı aktive edebilirsiniz. Aktive ettikten sonra da bu şekilde sürükleyebilirsiniz. Tamam, şimdi ne yapacaktık? Lejantı ekleyecektik. Lejantı Add Item'e geliyorum. Add Legend yazıyor. Buraya tıklıyorum ve yine alan seçiyorum. Alanımı seçtim. Lejantım geldi buraya. Lejant geldi, güzel. Şimdi bunu düzenleyelim. Legend Items'a geliyorum. Burada Auto Update var. Eğer burası işaretliyse QGIS ekranında şurada hangi legend varsa, ne şekildeyse o şekilde getirecektir size. Bunu değiştirebilmek için işaretini kaldırıyorum. Örneğin başlığını değiştirmek istiyorum. Tıklıyorum. Şuraya kişi başı GSYH diyorum. Yine lejantın başlığı da olabildiğince açık ve net olmalı. SYH. Yanına da birimini yazıyorum. TL. Bunu yaptıktan sonra geri geliyorum. Ve istersem burada background rengini değiştirebilirim lejantın. Örneğin şöyle gri yapalım. Bu şekilde değişiklikler yapabilirim. İstersem frame ekleyebilirim. Yani çerçeve ekleyebilirim. Böyle kalsın şimdilik. Sonra düzenleyebiliriz bunu. Lejantımızı da ekledik. Lejanttan sonra da ölçek ekliyoruz. Geliyorum yine Add Item'a. Add Scale Bar diyorum. Ve yine alan seçiyorum. Karşımda ölçeği görüyorum.
Alan seçtikten sonra ölçeğimiz geliyor. Ölçeğin değerlerini değiştirebiliriz. İstersek birimini değiştirebiliriz. İstersek segment sayısını değiştirebiliriz. Örneğin sağ tarafını artırmak istiyorum şöyle. Ya da sol tarafını artırmak istiyorum bu şekilde. İstersek buradaki de aralıkları değiştirebiliriz. Burada 0, 100, 200, 300, 400 şeklinde ilerliyor. İstersek bunu 50 kilometrede bir ilerletebiliriz. Böyle çok karmaşık durdu. İstersek 100, istersek 200 kilometrede bir ilerletebiliriz. Ben şimdi 100 yapıyorum burayı. 100'de kaldı. Ne yaptık? Şimdi ölçeğimizi ekledik. Ölçekten sonra dedik ki ya koordinatlı grid ya da kuzey oku. Ben size şimdi ikisini de göstereceğim. Hangisini kullanmayı tercih ediyorsanız onu seçebilirsiniz. Geliyorum. Haritamı seçiyorum. Seçtikten sonra şuraya bir bakalım. Seçiyorum. Seçtikten sonra aşağıya doğru iniyorum. Burada grid seçeneği var. Hiçbir grid yok şu anda. Eklemek için artıya tıklıyorum. Sonra grid 1'i seçiyorum ve modify diyorum. Modify dedikten sonra burayı deneyerek hangisi size daha uygun görünüyorsa o şekilde bırakabilirsiniz. 0.5 deniyorum mesela. Çok sık oldu. O yüzden 0.1, o yüzden 1 deniyorum. 1 güzel oldu. Y'yi de aynı şekilde 1 yapıyorum. Yaptım. Güzel oldu aralıkları ama çok ön planda şu anda gridler. Gridlerin olabildiğince arka planda olmasını ve açık bir şekilde de okunabiliyor olması lazım buradaki değerlerin. Yerlerinin belli olması lazım. O yüzden burada biraz düzenleme yapalım. Line Style'a geliyorum. Geldikten sonra önce bir rengini değiştireceğim. Böyle gri yapmak istiyorum ve gri her yerde anlaşılabiliyor şu anda. Yakınlaştırıyorum. Mesela evet. Değerleri okunabilir bütün gridlerdeki. Mesela şurası belli oluyor. Sonra gidiyorum. Birazcık daha değişiklik yapalım. Simple Line'a tıkladım. Buradan Solid Line yerine Dot Line'ı seçiyorum. Şimdi daha güzel oldu. Bir tık belki rengi koyulaştırabiliriz. Böyle. Tamam. Şu anda gridler belli oluyor ve ön planda değil. Haritamız daha ön planda. O yüzden bu şekilde kalabilir. Siz dediğim gibi tekrar kendinize göre düzenleyebilirsiniz.
Kullanıcıya maksimum derecede bilgi çıkarmasını sağlamaya çalışıyoruz. O yüzden nasıl istiyorsanız, nasıl size güzel görünüyorsa, kullanıcının nasıl anlayacağını düşünüyorsanız o şekilde buraları değiştirebilirsiniz. O şekilde değişiklikler yapabilirsiniz. Tıklıyorum tekrar. Bir tane de frame ekleyelim bu haritaya. Frame'e geliyorum. Ekledim. Şimdi ne dedik? Koordinatlı gridler dedik. Gridlerimiz tamam. Koordinat eklememiz gerekiyor. Koordinatları da nasıl ekliyoruz? Tekrar grid'e geliyorum. Modify grid diyorum seçtikten sonra. Sonra aşağıya doğru iniyorum. Burada Draw Coordinates var. Draw Coordinates'e tıkladığım zaman solda, sağda, aşağıda, yukarıda bir sürü koordinat değerleri geldi. Burada sağdakine ve yukarıdakine gerek yok. Sadece solda ve aşağıda olması yeterli ve temiz bir şekilde olacak. O yüzden ne yapıyorum? Soldaki kalsın. Sağdakini şuradan disable yapıyorum. Yukarıdakini disable yapıyorum. Aşağıdaki de kalsın. Tamam. Bir de burada noktadan sonra 3 hane var. Ben bunu bir haneye indirmek istiyorum. Bir haneye indirmek için de şöyle buradan decimal'ı değil custom'ı seçiyorum. Custom'ı seçtikten sonra E şeklinde epsilon işaretine tıklıyorum. Koordinat değerlerini formatlamak için şuraya format yazıp bir arama yapıyorum neler var diye. Burada aşağıya doğru indiğimizde format number var. Format number'a baktığım zaman buradan ne diyor? Önce sayıyı yaz diyor. Sonra virgül at ve noktadan sonra kaç tane hane olmasını istiyorsan onu belirt diyor. Şimdi bunu uygulayalım. Formatın üzerine çift tıklıyorum. Çift tıkladıktan sonra hangi değerleri ben formatlamak istiyorum? Grid number'larını. Grid number'ı seçiyorum. Virgül atıyorum. Kaç tane değer olmasını istiyorum noktadan sonra? Bir tane. Kapatıyorum parantezi. Burada preview'de nasıl görüneceğini gösteriyor. 0.0 yani noktadan sonra bir tane hane, virgülden sonra bir tane hane. Tamam, istediğim gibi oldu. OK'ye tıklıyorum ve artık istediğim formatta koordinat değerlerini buraya yazdırdım. Bunu da tamamladıktan sonra şimdi şuna dikkat ediyorum. Burada sol tarafta horizontal bir şekilde, yani yatay bir şekilde koordinatları değerleri vermiş. Aşağı kısımda da aynı şekilde. Bunu daha güzel hale getirmek için, tabi burası da yine kişisel bir tercih. Sadece göstermek istiyorum.
Alt kısmı horizontal değil, vertical ascending yapıyorum. Bu şekilde daha güzel görünüyor bence. O yüzden ben bunu tercih ediyorum. Siz değiştirebilirsiniz bunu. Burada bir de şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada köşede hem yatay hem de düşey koordinatları olmalı. Bunun için de ne yapabilirim? İçeriğini hareket ettirebilirim. Edit'e geliyorum. Burada Select Move Item var. Bu seçiliyken ne oluyor? Ben böyle buradaki objelerin yerini değiştirebiliyorum. Ama benim istediğim bu değil. İçeriğini değiştirmek istiyorum ben. Daha doğrusu içeriğini hareket ettirmek istiyorum. O yüzden Edit'e geliyorum tekrar. Move Content diyor. İstersek burayı seçebiliriz. İstersek klavyedeki C tuşuna tıklayarak hareket ettirebiliriz haritayı. Ben Move Content seçiyorum. Seçtikten sonra bakın hareket ettirdiğim zaman tıklayıp sol tuşa basılı tutup hareket ettirdiğim zaman bu şekilde oluyor. Harita yine görünecek şekilde köşe sol alt köşede iki koordinat değeri de olacak şekilde ben bunu ayarlamaya çalışıyorum. Şöyle sağa sola kaydırarak, evet. Şu an köşede hem yatay hem de düşey koordinat değerleri var. Yani enlem ve boylam değerleri. Şöyle milimetrik hareket ettirerek. Tamam. Bu şekilde bırakıyorum burayı. Şimdi listemizi inceleyelim. Koordinatlı grid varsa kuzey okuna gerek yoktur dedik. Kuzey oku varsa da koordinatlı grid'e gerek yoktur dedik. Ama ben nasıl eklendiğini yine size göstermek istiyorum. Add item'a geliyorum. Add North Arrow diyorum. Yine alan seçiyorum. Seçtikten sonra istersek buradan sembolojiyi değiştirebiliriz. Başka kuzey oku seçebiliriz. Mesela şu, şu, şu. Bu şekilde değişiklikler yapabilirsiniz. Bırakıyorum ben birinde. Şunu yapalım. Ama şimdi kuzey okuna gerek olmadığı için üzerine tıklıyorum ve delete deyip siliyorum. Sildim. Şu an haritadaki tüm elemanlar tamam. Estetik açıdan güzelleştirmeye çalışalım. Ne yapıyorum? Şuradaki köşeye çektim tam. Biraz ölçeği bir saniye yukarı doğru taşıyorum. Sonra içeriğini, sonra haritanın arka planının rengini değiştirmek istiyorum. Şuradan background'a geldim. Yine item properties'teyim. Seçiyorum. Gri yapacağım burayı da. Biraz daha açık gri yapmak istiyorum. Şöyle biraz şeffaflığını artıralım. Tamam.
Bu şekilde temel harita elemanlarını eklediğimiz haritamız artık hazır. Bunu export edelim, yani dışa aktaralım. Export etmek için de Layout'a geliyorum. Layout'a geldikten sonra istersek resim şeklinde export edebiliriz. İstersek SVG, istersek de PDF şeklinde export edebiliriz. Şimdi image'i seçiyorum. Seçtikten sonra nereye export etmek istediğimi soruyor bana. Şuraya geliyorum. Bir tane, tamam, bu şekilde kaydet diyeyim. Kaydet dedikten sonra export seçenekleri geliyor. Yani dışa aktarma seçenekleri geliyor. Burada resolution kısmındaki değeri artırırsanız, mesela 700 yaptınız diyelim. Çıktınızın kalitesi artar ama aynı zamanda daha zor export edilir. Buradaki değeri optimum olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Eğer çok yüksek kaliteli bir görüntü istiyorsanız değeri yükseltebilirsiniz. Daha az yetiyor diyorsanız daha az bir şekilde de yazabilirsiniz buraya. Buradan sonra save diyorum. Save dedikten sonra export işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşmiş. Bunu haber veriyor. Burada dosyanın adresini vermiş. Tıklıyorum buraya. Açıyorum. Artık haritamız tamam.